Hapise girdin mi hiç?
Yok.
Herhangi bir hırsızlık, nitelikli dolandırıcılık, gasp benzeri şeylere merakın var mı?
Yok.
Devam eden herhangi bir duruşma?
Yok.
Denetimli serbestlik?
Yok.
Vergi, bağkur ya da kredi borcu?
Yok.
Uyuşturucu satma, bulundurma ya da aracılık etme?
Yok.
Cezai ehliyetin var mı?
O var şükür.
Evlilik, nişan, devam eden bir ilişki?
Yok.
İyi tamam, o zaman deneyebiliriz. Hapise girdin mi hiç?
Yok.
Herhangi bir hırsızlık, nitelikli dolandırıcılık, gasp benzeri şeylere merakın var mı?
Yok.
Devam eden herhangi bir duruşma?
Yok.
Denetimli serbestlik?
Yok.
Vergi, bağkur ya da kredi borcu?
Yok.
Uyuşturucu satma, bulundurma ya da aracılık etme?
Yok.
Cezai ehliyetin var mı?
O var şükür.
Evlilik, nişan, devam eden bir ilişki?
Yok.
İyi tamam, o zaman deneyebiliriz.